Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı, mutlu günler. Hayırlı hafta sonları olsun. Bu arada arkadaşlar tekrardan İstanbul'umuza geçmiş olsun. Depremi yaşadık yine arkadaşlar. Ben mutfaktaydım o anda. Bayağı bir böyle sırtım tam ardiye dolabım var ya benim, hani kiler dolabım. Ona yaslıydı sırtım mutfakta. Çok derinden sarstı böyle bir dolap, bildiğin duvara monteli bir de o dolap. Sarsıldı böyle dolabın bir gidip geldiğini, bir de gürültüyle gittiğini hissettim. Çok geçmiş olsun. Rabbim beterinden korusun inşallah. Şimdi ben nereye gidiyorum? Hatice ile birlikte hem dedim biraz dışarıda olalım, hem de cumartesi pazarına gidelim beraber. Yani korkuyoruz arkadaşlar, hep diken üstündeyiz böyle sürekli deprem haberleri, sürekli artçılar. Artçı mı öncü mü onu da bilmiyoruz, bu depremle ilgili de onu söylüyorlar. Bilmiyorum, Allah esirgesin. Rabbim beterinden korusun. Bu arada hafta sonu çocuklar hep dışarıda. Dışarıdalar yani. Arkamda konuşuyorlar falan. Bir yandan da bana bakıyorlar arkadaşlar. Hatice çıkmış erkenden. Köşede seni bekliyorum dedi. Şimdi onun yanına doğru ilerliyorum bakalım. Pazardan görüşmek üzere. Orada size pazardan görüntüler de alacağım. Allah'a emanet olun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Dikkat edin arkadaşlar. Bu arada hava bayağı güzel bugün. Çok şükür hava ısındı. Benim korkuları bu yolda hep korkuyor. Bir tane köpek var da burada. Doberman cinsi mi artık neyse, şöyle hani suratı <laughs> böyle çirkin bir şey oluyor böyle. Değişik yani. Biraz da böyle iri yarı. Burayı da kapatmışlar herhalde. Şöyle de göstereyim. Hava çok güzel bugün bakın. Ay, depremin korkusunu bir daha yaşadık arkadaşlar. Rabbim yaşatmasın. Beterinden korusun inşallah. Hatice hissetmemiş. Neden? Çünkü evde işi varmış Hatice'nin. Ayakta hareket halinde olan hissetmezdi zaten. Oturan böyle. Ben oturduğum için o an bayağı hissettim. Bakalım, diken üstündeyiz hep. Allah esirgesin. Şimdi pazara doğru gidiyoruz. Pazarda ben sizler için biraz oradan da görüntü alacağım. Şöyle ağaçların güzelliği peki arkadaşlar, yeşilliği. Hele şükür hava ısındı yani biraz da olsa. Beygah pazarının girişine geldik. Şimdi bakalım, bugün hem giyim hem giyecek var pazarda. Perşembe günleri sadece giyim üzerine. Böyle mi girelim önce? Bence böyle girelim. Birden başlayalım.
Bak şu pijamalar da güzel Hatice. Hem kalpli hem de leoparlı. Ama kalplisi falan daha hoş bence.
Bu güzel.
Şu Louis Vuitton'un deseni güzel. Nerede Selinur buradan değil de bak. Bir de kadınlar satıyor. Onların çelikleri daha garanti. Stanley'sin ama bak onlar da kararmaz.
Kolyeler mi?
Ha, marka olarak evet.
Kaç para?
Pijamaları soralım mı? Hangisi?
Yani. Abi deneyebilir misin?
Sor sor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
200 TL.
Takımlar ne kadar?
200 TL. O baktığınız. Onlar 250.
Bunlar. Çekim alabilirim değil mi? Heh.
Ne için alıyorsun?
YouTube kanalımda paylaşacağım. Güzel yani bak çamaşırlar da kutu işi güzel bence. Louis Vuitton desen olan?
Sadece bu var.
Hayır fiyat.
Onlar da 400 TL.
400 TL. Tamam canım teşekkür ederim.
Bunu yeni getirdim abla. Ben bu hafta ilk defa açtım. Bir bak şöyle bir incele nasıl bir ürün.
Ay çok güzel taşlı bak çok hoş.
Çok güzel.
Aslında yeşil de güzel bir renk.
Abla 1300-1400 satıyorlar vallahi. Ben 900 diyorum.
Yeşil de güzel aslında. Değil mi? Haki. Ellesene. Çok güzel kumaşları.
Bizi şişko gösteriyor ya.
Ay buradaki şeyler.
O zayıflarda güzel.
Ay ben de karşıdakini çok beğendim. Bej rengi. Ortada var ya.
Bakıyor musun?
Üstünün kısalığı falan taşları çok hoş. Bence bundansa o Hatice. Takım olarak alacaksan.
Tamam sen onu al, ben de beyazını alayım.
Şu elbise ne kadar acaba? Siyah. Evet. Ama bir şey söyleyeceğim.
Sorsana abi.
Senin aldıklarının kumaşıyla sanki bu biraz daha farklı. Bence.
Bence ama o dokunuşu çok güzel benimkinin de.
Evet.
Şunlar nasıl?
Tunikler var. Kısa kollu.
Evi yani bayan.
Ev ortamında evet. Hı hı. Arkadaşlar biz kapalı olduğumuz için o yüzden öyle yorumlar yapıyoruz.
Abi üstteki takım.
Haticeciğim düğünlük çantalar ve şu cüzdanlar ama benim çanta aldığım yerde bu cüzdanlar daha güzel. Bir de benim buna benzer stok giyim vardı Bursa'da. Aynı cüzdandan var ona benzer. Ne kadar bej rengi? 400. Ama şey güzel cüzdanlar. Şöyle şuradan bir resim alayım.
Benim çantamdan yok.
Aa, Louis Vuitton çanta almıştım ya. Onu da kullanacağım. Yazın daha rahat kullanırım onu. Değil mi? Gelirken şu deprem korkusuna vallahi aldım hemen çantamı çıktı. Deprem korkusuna kıyıdaki köşedekileri çıkaramadık.
Korku değiller mi?
Evet bak ben sana bunları diyorum. Kızlar hemen alıyor omuzlarına omuz çantası.
Hem elde tutmalı.
Ay o da güzel Hatice. O da güzel bir de hayır elde tutma kısmı çok kibar. Şunu diyoruz arkadaşlar kibar.
Bence bunu alalım.
Aa, kesinlikle bu.
Dörtlü bu. Değil mi? Dörtlü.
Hayır, bir de spor ayakkabıların içine açık renk gri spor ayakkabı falan giyiyor, çok güzel.
Evet. Evet.
Bence. Bence bu güzel. Bunu banko. Ne yapacaksın onu? Kime alacaksın, yeğenlerine? Ha, o zaman al.
Sakızı da olsa bak bu daha yumuşak.
Çok güzel, pamuklu. Hatice'nin çorap seçimi. Aa, şuna bak.
Çiğdoş.
Bunun aslında bak bileği ne kadar güzel. Bilek kısmı da renkleri güzel o.
İşte aynı.
Ha işte evet.
Çok güzel.
Bak bu güzel.
Ama dörtlü olsaydı keşke. Bunlar üçlü.
Dörtlü değil mi? Zaten dörtlü. Üçlü mü? Ama bilek kısmı çok rahattır onların Hatice.
Evet.
4 mü 5 mi?
Dört. Bence ben bunu alayım. Benimki hangisiydi?
Şunu al.
Bu muydu?
Evet. Çok güzel o.
Küçük, küçük değil mi?
Değil değil. 36 ile 40 numara arası nasıl küçük?
Sanki bunu da beğen. Oho!
Ay o daha güzel.
Hangisini beğeneceğiz acaba?
Onun bilek kısmı çok güzel. Ay Hatice'nin çorap konusunda kararsız kalışları peki arkadaşlar. Siz de böyle kararsız mısınız? Ay bu daha güzel.
Kararsız değil. Hepsi birbirinden güzel.
Hatice mavi çok tatlı.
Bence de.
Sen mavicisin aslında. Seversin maviyi. Ne dersin? Mavi çok tatlı.
Ben istiyorum ki o da dörtlü olsun. Neyse bu. En garanti bu.
Üf, eskilerin bir lafı var. Hem şoför mehli hem 50 kuruş misali.
Bir şey diyeceğim olmayacak.
Güzel, bu çok güzel.
Dörtlü dörtlü Ne tarafa gitmiş?
Valla Hatice üçlü taze bitti. Dörtlü yok. Bunları niye yığdın elime?
Nereye gitti?
Alacaksın mı?
Şunu alacağım gene. En son ben bunları
Allah seni ıslah etsin kadın. Alıyorsan al işte da.
dörtlüyü arıyorum da yok mu?
Kız bunlar bu modelin bak bilek kısmı farklı olduğu için yoktur dörtlü. Ama güzel.
Güzel.
Evet. En güzeli bence bunlar yani. Bekliyoruz evet.
Hadi ya yürü yürü vallahi.
Kışlık.
Daha güzel buldum. Ne kışlı. Çok güzel. Hem de dörtlü.
Yok kışlık değil de bu daha böyle yazlık havası veriyor.
Dörtlü dörtlü.
Tamam Hatice'nin takıntısı var dörtlü. Buldu dörtlüyü Allah'ıma bin şükür. Haydi.
Tamam bu. Abi 100 orada verdim.
Kız şu leoparlı gömlek nasıl?
100 burada.
Leoparlı gömlek nasıldı? Hatice leoparlı çekim alalım şöyle bir kalabalıktan. Şöyle.
En güzelliği çantaların. Bak bu tarz çantalar, az önce kız şuna baktı mesela. Bu tarz çantalar, şunlar özellikle hemen omuz çantası atıyorlar. Hiç kayma derdi de yok. Şunlar çok moda bu ara.
Onda abi.
Şu kumaş.
Bu ne Hatice?
Baksana şunlar güzel kumaşı.
Bu sert işte, ben böyle böyle istemiyorum.
Kız kardeşim böyle almıştı. Ondan belki değişik buldum. Bak bunlar güzel ama.
Poşetli veriyorum.
Şu. Güzel bunlar.
Bu taraftakiler?
Abla başka renk var mı mavide?
Bunlar şal mı eşortü mü?
Yok canım ya. Bir de şu var.
Bilmiyorum ki. Bak şu renkler falan da çok güzel.
Bu da güzel bak. Bu da güzel.
Evet.
Ne kadar ablam?
200 canım.
Şal bunlar değil mi?
Şal. Eşarp bu taraf.
Böyle kenar kısmında leopar geçişli şalın var mı? Her tarafı leopar değil de.
Şöyle var canım ya.
Fena değil ama işte böyle değil. Böyle yumuşak istiyorum ya ben. Baksana kumaşına.
Şunlar var Karaca'nın.
İpeğe dönük.
Bakayım. Bu ne kadar?
Bu da 300. Hı hı. Bir de şunlar moda kaşmere şunlar var.
Ha, ona bakayım.
Bunlar da 200.
Bu da şal değil mi?
Şal. Hı hı.
Ne kadar dedim buna?
Bunlar 200. Moda kaşmerenk 200.
Hı hı.
Karaca'nın 300.
Şu arada bir çiçekli var ya, koyu renk. Şu. Bunu bir açabilir misin? Sanki onun rengi beni daha iyi açar gibi.
Dene.
Hatice bu nasıl? Tamam bak işte elle. Şunu elle. Benim o bambu şallarımdan da en azından değişik. Gitti. Onu alabilir miyim hanımefendi? Onu alabilir miyim?
Bunu mu canım?
Hı, bir bakabilir miyim? Hatice bak elle bunu.
Bak şunlar var bir de.
Bu ondan da
Çok. Ay ben şu desene bayıldım. Onun o şal mı şu?
Bu şal.
Ay bakabilir miyim? Bayıldım ona. Çok güzel, çok güzel bu. Hatice hem kotlarla hem feracenin üstüne. Bence bu çok güzel. Hemen buna bakıyorum. Hatice peşinatını da verdi. 300 TL peşinat. Video alalım ya zaten.
Yeni mi aldın?
YouTube'da paylaşacağız ya. Video. Ha tamam. Hatice'nin toka alışverişindeyiz şimdi arkadaşlar. Onlar da iyiymiş. Onlar da hepten böyle uzun saçın olacak ki. Toparlaması için ama iyi yani. Çok gür saçı olup çok uzun saçlı olduğun zaman.
Küçük olmadı değil mi?
Onu da mı alıyorsun? Mavi. Sen mavicisin. İkisini aldın.
5 daha alıyorum.
Heh, tamam.
Kolay gelsin. Ya, şu değil mi?
Evet, ona benziyor. %99. Çok benziyor. Arkada da var düz. Ben de buranın cüzdanlarına hayranım, çantalarına hayranım arkadaşlar. Çok güzel. 800'e geliyormuş. Ay o çok güzel Hatice. Fularlı ve çok modası da çok. Bu aralar moda yani. Tam yaz modasına uygun, trendlerine uygun.
Ben modelleri deniyorum ya.
Ben şu da çok clutch. Elde taşıma clutchlar da çok güzel oluyor şunlar. Bunları da beğeniyorum. Çok güzeller ya. Ay Hatice yüzük deniyor arkadaşlar. Hatice'nin baget yüzüğü.
Çok abartı oldu. Ay mesaj geldi bana.
Şuradaki modelleri de çekelim. Şöyle. Game over. Oyun bitti. Şu taşlı ne kız? Ha, şey. Onlar dalgıç kumaş. Benim de bunlar burası dikkatimi çekiyor Hatice. Ayakkabılar dikkatimi çekiyor. Sordun mu? 15 yenge 15. Aa, lavaş alalım Hatice. <clears throat> Pazardan çıktık arkadaşlar. Şimdi manavın oradan kafamıza göre limon bulamadık yani, güzel değildi. Limon alıp hemen geçeceğiz evimize. Baktın mı tadına Hatice?
Güzel. Naylon.
Evet, başka neyin tadına bakacaksın Hatice? Hayırlısıyla. Şöyle şuradan da bir görüntü alayım. Efendim biz böyle geldik. Bir bank bulduk, oturduk, yürüyerek dönüyoruz arkadaşlar pazardan. Almaya devam edeyim dedim. Burada da Hatice'm var. Böyle oturmuşuz. Oturduğumuz yer de güzel. Ay şu karavan da çok şirinmiş ha. Böyle dolaşıyoruz. Oturuyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz beraber. Günümüzü böyle geçirdik.
Çek çek köpeği çek. Çekebilir mi?
Çok tatlı, çok tatlı. Dokunamıyoruz, o ayrı mesele. Çok seviyoruz hayvanları ama dokunamıyoruz biz.
Ya herkes bir değil.
Evet.
Sizin şeyinizden olabilir.
Belki.